Merhabalar, bugün yine pardon.
Yine bir video ile karşı karşıyayız. Tontik benle konuştuk. Dedik ki hadi lan bir video daha çekelim.
Evet ama bu son olacak. Başka video çekmeyeceğiz bunda. Artık başka videolara geçeceğiz.
Lan.
Bu sefer ne yapalım? Önce bir alanı düzlüğe pardon
Önce bir alanı düzleyelim, sonra ne yaparsak yapalım.
Bana düzgün cevap ver.
Tamam, cami yapalım.
Evet arkadaşlar, duydunuz, cami yapacağız.
Güzel yapabilecek misin?
Elimden geleni yapacağım.
Hadi o zaman.
İşlem başlasın. A böyle duvarları koyalım.
And now a word from our sponsor.
Ya da cami yapmayalım lan, kale yapalım hadi. Yapsana lan.
Tamam.
Korumalı mı?
İçimden bir ses öyle diyor. Şimdilik işlem çok güzel gidiyor ama birazdan
Daha güzel olacak.
And now a word from our sponsor.
Kapısını yapmadan olmaz. Neden? Çünkü
Aynen öyle. Kapısız hiçbir yere girilmez demek istedim. Ben anladım olayı. Güzel de
cam yapacağız mı?
Yaparız ama önce bunu bitirelim.
Kaleye bak.
Gördüm.
Bekle tuzağını yapalım.
Tuzak ne olacak?
Lav.
Yine bir bela.
Sence güzel oluyor der misin?
Evet, güzel oluyor.
Hapishane.
Toprağı bulamadım ben. Toprak nerede?
Ulan her şey sırayla. Varmış.
Yatak da koyduk.
Ortam fıldır fıldır. Çim yapmaya da gerek yokmuş lan. Baksana böyle bile güzel.
Doğru söylüyorsun.
İçini gördük, dışını da gördük.
Ne yapıyoruz? Tabii ki videomuzu sona erdiriyoruz.
Videomuzu beğendiyseniz
İzlemeyi unutmayın.
Şu lafı da söylemek isterim.
Bir şey söyleme, onu ben söyleyeceğim. Güle güle.